Şehrimde doğduysan biraz erken büyüyeceksin. Masallar için inan geç kalacak.
Beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Wow. Hey. Ya. Ah. Hmm. Ne yapıyorsun lan?
Boom.
Sizce burada ne olmuştur? A. Spike vurup öldürmüştür. B. Sprout kaleyi kapatmıştır. C. Bu şık değil. D. Mortis gol atmıştır.
Oh shit. Here we go.
Selamun aleyküm aslan parçası.
Kimsin lan sen?
Kim bu?
Ben Zübeyir Kalkan.
Kalkma evladım, otur sıfır.
Je remue le ciel, le jour, la nuit. Je danse avec le vent, la pluie. Un peu d'amour, un brin de
Gelemedi, gölgelemedi başarımı görseniz beni aşarıyım ama aşırıyı üstelemedim. Uzakta kalsın aşım bak. Yıkılın karşımdan, kurtula mahalle ağzından. Ya da tarzından, en hasından, gang lazımdan. Klibini bilemedi zeme lazımdan, klibini bilemedi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Pislik yapacağım.
Ay, back it out west, slang it out west. Gold metallic knife. I can.
Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var.
Ağladım ağlamaklar yetmedi. Mutsuzum çok hastayım, güldür beni doktor. Öldüm ama hayattayım.
Sen de koyup gittin, bitmedi ağlama. Yalnızsın İstanbul bu gece, külleri savrul.
Abi liseye geçtim, sınavlar kolay mı? Çok kolay oğlum, sınavlara bile girmiyorsun. Cidden mi? Cidden sınavlar sana giriyor.
Boom. Yeah.
Just sing this song, so wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design.
Hey, uh-huh. Yeah, I'm a bad boy doing good things. Got a lemonade with chicken wings. With a bad bitch, said she quite thick. So I might just cop myself a chain tonight. Slim shawty with a tank top. I'ma let her munch it on my cake pop. Yeah, yeah, young Bill make it his drop. So I might just take your woman for a night. Everybody in the whole building. I said, everybody in the whole building. Come on, follow along, feel the groove, and get yourself to move. Get your ass to the dance floor. I said, get your ass to the dance floor. Come on, follow along, feel the groove. Yeah, there's no one to prove. Bigger girl, bigger boy, spin around like a toy. Grab 'em hands, put 'em close, push 'em back, do the most. I said, bigger girl, come on, bigger boy, come on, spin around, come on, like a toy. I said,
Run! Run!
Triple kill!
Five minutes later.
Ah, here we go again.
Comes alive at midnight. My mama doesn't trust him. He's only here for one thing, but.